Dördüncü Duvar'dan herkese merhaba. Ben Bilge Su.
Ben Selma.
Ben Buğra Koçtepe.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, sağ olun.
<laughs> İlk sorumuz şu, Dil Tarih'ten 97'de mezun oldunuz tiyatro bölümünden. Sizi oraya iten güç, motivasyon neydi?
Öncesinde ben dil tarihten önce Bilkent Üniversitesi'nde bir sene okudum işletme bölümünde. Orada bir amatör tiyatromuz vardı. Tiyatro Persona, güzel işler yapan. İşte dışarıdan hocalar gelirdi, işte yönetmenler gelirdi, egzersiz yaptırırlardı bize, doğaçlamalar yaptırırlardı. Oyun çalışırdık. O vesileyle biraz böyle dil tarih son sınıf işte abilerle, arkadaşlarla, büyüklerle haşır neşir olmaya başladım. Ondan sonra onların mezuniyet oyunlarını izledim. Çok etkilendim. Öğrenci profili o zaman için, şimdi burada isimlerini saymayayım, hepsini Türkiye'nin çok ünlü sanatçıları oldu. Onları sahnede gördüm. O okulu benimsedim, sevdim, sınavına girmeye karar verdim ve girdim, kazandım.
Gayet güzel. Peki Ankara DT'ye dönecek olursak 2010-2011 sezonunda sahnelenmeye başlayan ve çok ses getiren Yastık Adam'la devam edelim istiyorum.
Evet.
Bu yazının gücünü gösteren oyunda üstlendiğiniz Michael rolüyle neler hissettiniz onu merak ediyorum.
O benim için çok böyle şey bir enteresan bir rol oldu. Yani çok sevdiğim bir rol oldu. Ya bütün rollerimi seviyorum da o oyunun başka bir özeli var. Martin McDonagh o kadar güçlü bir metin, o kadar güçlü bir dünya ortaya koymuş ki ve işte oyunu hatırlarsanız karakolda geçiyor bir abi kardeş, abi yazar, iki tane işkenceci polis, arada öldürülen, katledilen işte çocuklar, onların polisiye hikayeleri.
Sorgulamalar.
Onların içindeki en masum ve seyircinin en benimsediği, bağrına bastığı karakter Mikael Katuryan'dı. Hali hazırda zaten seyirci için, okur için, oyunu okuyan için artısı olan bir roldü.
Hı hı.
Ben de onu böyle renklendirerek, sevdirerek, benimseterek oynamaya çalıştım ve seyirciyi etkiledi, kavradı.
Çok etkiliydi gerçekten. Ne güzel.
Peki mezun olduktan sonra Trabzon Devlet Tiyatrosu'nda çalıştınız.
Evet.
Bu yılları düşünerek ilk görev yeri Anadolu'daki sahneler olan yeni mezun gençlere ne önerirsiniz? Onlara ne söylemek istersiniz?
Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Hangi okulda okursa okusun bir öğrenci ya da hangi okuldan mezun olursa olsun, oyunculuğu öğrenmiş olmuyor. Ya bir laf var, onu çok seviyorum. Mezun olduğunuz okul size bir müze broşürü verir. O diploma odur. Onunla müzeye girip o koridorlardan geçip o kapıları açmak, içeri girmek sizin yeteneğinize ve çalışmanıza kalmış. Ama o okuldan aldığınız diploma size o müzeyi gezdirmez.
Sadece giriş bileti gibi.
Sadece giriş biletidir. Trabzon benim için okuldu. Yani ikinci okuldu. Trabzon seyircisi çok özeldi. Yani her şeyi orada öğrendim. Ve bütün arkadaşlarımız için de öyle. Bütün benimle beraber göreve başlayan, yıllarca orada oyunlar oynayan. O sahne hem en destekleyici, en böyle şefkat gösteren yer size. Aynı zamanda bir şeyi beceremediğinizde de sizi çok net bir biçimde cezalandıran bir şey.
Eleştiren.
Bir hocamın çok güzel bir lafı var. En iyi hoca seyircidir. Çünkü parasını verip gelir oraya ve beğenmediyse bunu çok net bir biçimde, acı bir biçimde size <laughs> söyler, karşılığını söyler.
Karşılığını almak istiyor çünkü.
Evet, evet, evet. Okuldu benim için Trabzon Devlet Tiyatrosu. Çok güzel oyunlar oynadım. Çok güzel bir ekiple çalıştım. Arkadaşlarımla çalıştım. Özlüyorum oraları.
Orada görev yapacak olan gençlere neler söylemek istersiniz? Onun kıymetiyle ilgili belki.
İşlerine sarılsınlar. Her gün yeni bir sınav. İyi oyuncu olabilirler. Çok yetenekli olabilirler ama her gün sıfırdan başlamak zorundalar. Yaşadıkları, çalıştıkları şehri benimsesinler. Oranın halkıyla iç içe olsunlar. Sevsinler orayı. Daha iyi olur onlar için. Daha başarılı olurlar.
Evet, çok kıymetli. Çok doğru. Peki 2014 yılına dönecek olursak, çok kıymetli isimleri bünyesinde birleştirmeyi başaran tatbikat sahnesi sıra dışı oyunlarından Tüy Kalemler'le devam etti ve siz de oyun metninin çeviri sürecinde yer aldınız.
Evet.
Bu çeviri süreci nasıl gerçekleşti? Bize biraz ondan bahseder misiniz? Nasıl bir iz bıraktı sizde Tüy Kalemler?
Şimdi çevirmenliğe ben 2010'ların başında başladım ve ilk oyunumda Tüy Kalemler'di. Tüy Kalemler daha önce çevrilmemiş. Bunun bana göre birinci sebebi metnin biraz böyle sert oluşu.
Zorluğu.
Canım bu da işte izlenir mi, işte izlenirse tepki çeker mi gibi bir korku olabilir.
Cesaret gerektiren bir oyun.
İkincisi de çevirisi çok zor ve uzun bir metin. Yani kelime haznesi bu kadar fazla bir oyunla daha sonrasında bile karşılaşmadım ben. Bayağı böyle Çaba sarf ettiğim, yorulduğum bir süreçti ama sonuç iyi oldu. Sonra da bunu nerede yapalım diye konuştuğumuzda işte o zaman Erdal Beşikçioğlu yeni bir tiyatro kuruyordu. Hepimiz çok heyecanlıydık. Bizi de çağırdı sağ olsun. İşte İlham Yazar, ben, Durukan Ordu, Mithat Erdemli, Zeynep Ekin Öner ve oradaki yetenekli, heyecanlı, tiyatroya gönül vermiş genç arkadaşlar.
Evet. Zeynep Ekin Öner. Çok güzel bir ekip.
Bir ekip oluşturduk ve bu oyunu yaptık. Geri dönüşleri çok güzel oldu. Etkiledi seyirciyi, sarstı. Zaten bana göre tiyatronun sarsıcı olması gerekiyor.
Evet.
Yani seyirci oraya oturduğu gibi oyun bittiğinde kalkıp gittiği zaman beni tatmin etmiyor.
Bir soru işaretiyle gitmeli, evet.
Yani seyirci olarak da tatmin etmiyor, oyuncu olarak da.
Katılıyorum. Peki çeviri yapmaya nasıl başladınız diye sorsam?
Çeviri yapmaya şöyle başladım. Oynamak istediğim oyunlara baktım, bunlar çevrilmemiş. Dedim ben çevireyim bari, yapabiliyor muyum?
Hı hı. Dil beceriniz nereden kaynaklanıyor?
Dil, ben Anadolu Lisesi mezunuyum. Sonrasında işte bir sene Bilkent, sonrasında da işte dil tarih. Çocukluktan beri gelen bir şey zaten. İngilizce ile haşır neşiriz. İlkokul 5'ten sonra başladık. Öyle gittik. Oynamak istediğim ve yönetmek istediğim oyunlara böyle bulaştım.
Hı hı.
Sonra çevirdikçe de oyuncu arkadaşlarıma güzel yapıyorsun bu işi, çok güzel ağza oturuyor, oynatıyor, yaşatıyor oyunu gibi eleştiriler aldım. Bunlar bana daha çok cesaret verdi, daha çok motive etti ve böyle devam ediyor.
Motivasyon kaynağı. Ne güzel.
Onlar farklı disiplinlerle bayağı. Siz peki onların birbirini çok beslediğini düşünüyor musunuz? Yani aslında çok bağlantılı ama birbirinden de bayağı farklılar. Yani oyun çevirmek, oyun sahneye koymak, oyunda bir karakteri canlandırmak doğrudan.
İşte bunların hepsi iç içe geçiyor zaten. Yani bu yönetirken de bu oldu, çevirirken de bu oluyor. Oynayarak çeviriyorum zaten.
Hmm.
Yani yazdığım her cümleyi önce ben kendim oynuyorum. Beğenmediysem beni daha iyi oynatacaksa cümlenin yapısını değiştiriyorum.
Hı hı. Kelime seçimini belki.
Tabii ben çevirdiğim bir oyunda, çevirdiğim oraya yazdığım her cümleyi önce zaten ben kendim oynuyorum.
Hmm.
Yani bu filtreden geçerek yürüyor gidiyor.
Hı hı.
Bunun içinde mesela cümlenin devrik olmaması gibi bir kaygım yok. Sonrasında işte öz Türkçe kullanmak sadece ya da işte Osmanlıca eski dilden kelime kullanmamak gibi kaygılarım yok. O role hangi tavır yakışıyorsa, onun üslubuna hangi kelime, hangi cümle yakışıyorsa onu kafamda hayal edip onu yazmaya çalışıyorum.
Anladım.
O da sahneye geldiğinde, oyuncunun ağzında canlandığında Birebir cuk oturuyor. Evet, bu bunun lafı diyorsun.
Doğal bir akış oluyor.
Ve bu bunu bu şekilde söyler diyorsun.
Çok mantıklı. <laughs> Şu an kafamda bayağı oturdu. Bu sezonda Ankara DT için Gideon'un Düğümü oyununu tekrar sahneye koyuyorsunuz.
Evet.
Sizce yönetmenlik tarafı oyuncu için nihai bir hedef midir? Hani hep bir sanki yol o tarafa çıkıyor gibi.
Ben yıllar öncesinden beri zaten reji yapmak istiyordum ama bu pek bir imkan olmadı. Yani hem sürekli oyun oynamaktan hem de işte farklı işte idarecilere, sanat yönetmenlerine vizyonunu anlatamamaktan, kendine inandıramamaktan belki de bilmiyorum. İşte bu 23 sene, 24 seneyi bu şekilde geçirdim ve şimdi bu işe bir yerden başladım diyeyim. Başladım diyeyim.
İsteyerek seçtiğiniz bir metin mi?
Tabii ki, tabii ki. Bunu çevirirken de ben zaten yönetmek için bunu düşünmüştüm, bunu çevirmiştim.
Hı hı.
Bu 2012'de ödül aldı. Amerika Ulusal Eleştirmenler Birliği en iyi oyun ödülü aldı.
Hı hı.
Çok etkileyici bir oyun. Yani yazarın da şeylerini, videolarını izledim, makalelerini okudum. Bunu aslında şey olarak düşünmüş. Bir 5 kişilik bir oyunun son sahnesi olarak düşünmüş bunu. 3 erkek ve 2 kadın ve bu Gideon'un düğümü aslında final sahnesi oyunun, veli öğretmen görüşmesi ve oyun bitecek. Bunu sonra düşünüp taşınıp ya demiş ben bu erkekleri atayım, bu iki kadınla ben kocaman bir oyun yapayım demiş.
Yaşanmış.
Ve güzel yazmış. Yazar da oyunculuk mezunu. Sonrasında yazarlık master yapmış. Yani sahneyi bilen bir insan, oyuncunun güdülerini, nerede ne olmasını gerektiğini iyi sezinleyen bir yazar. Bir oyuncu oyunu yazmış aslında.
O da kalemini etkilemiş.
Bir usta oyunu yazmış.
Evet. Peki tiyatroda yönetmenlik işinin tanımını sorsam sizce nedir?
Şimdi birçok tanımı var. Ben en basit şekilde şöyle söyleyeyim. İzlemek istediğim ve izleyince beğeneceğim oyunları sahneye koyup izleyince beğeneceğim, etkileneceğim şekilde sahnelemek isterim. Benim için yönetmen tanımı bu kadar basit. Ha, başka tanımlar da var. Akademik bir takım formüller de var.
Hı hı.
Bunların hepsi doğru, geçerli ama basitçe ben bunu böyle görüyorum.
Hı hı.
Ve kesinlikle oyuncu temelli, yani plastik değil. İşte tiyatroda yan etmenler çok önemli tabii. İşte dekor, ışık, müzik, yeri geldiğinde dans.
Bütünleyici hepsi.
Bu yan etmenler çok önemli ama benim için en önemlisi orada Oradaki yetenekli oyuncular.
Oyuncu seçimi.
Bir de o oyuncunun halinden anlamı dedikleri, hani onu daha önce de duymuştum.
Evet.
Hani oyunculuktan geçen yollar olunca daha da iyi
Evet, evet.
O empati çok daha kuvvetli oluyor değil mi?
anlıyorsun. Evet, sanırım.
Evet, evet, evet. Yani bir kere oyuncularla yönetmenler hep ayrı familya gibi geliyor bana. Yani işte 35 civarı oyun oynadım. Bu 35 civarı oyunda anlaşabildiğim yönetmenler oldu, anlaşamadığım yönetmenler oldu. İşte çok sevdiklerim oldu, hiç sevmediklerim oldu. Çok başarılı bulduklarım oldu, çok başarısız bulduklarım oldu. Ama bu serüven içinde hep biz ve onlar diye düşünmüşümdür. Yani bunu her oyuncu böyle mi düşünüyor bilmiyorum. Benim gibi düşünenler belki vardır ama biz ve onlar, biz buradayız, o işte aşağıda oturuyor. Bir gıcıklık var aslında bunun şeyinde, <laughs>
Orada da bir
Sınıf farkı gibi sanki
temelinde.
hiyerarşi var, evet.
değil mi?
Evet, evet bir hiyerarşi var. Çünkü birileri yap diyor ama sen onu yapmak için uğraşıp didiniyorsun. Yani bu pek adaletli değil gibi.
Ama işbirliği içinde çıkması gereken bir ürün var aslında.
Heh. Şimdi bir de onun bu tarafı var. O bu tarafıyla, bu yönetmen tarafıyla ben yeni tanıştım. Orada kesinlikle birinin olması gerekiyor ve o birinin gördüğü net bir hayal olması gerekiyor. Öyle flu, belirsiz, silik bir sislerin arasından görünen bir rüya değil. Onun net bir hayali olması gerekiyor. O hayale, o vizyona diyelim, oyuncuları inandırması gerekiyor. Oyuncular buna ne kadar erken inanırsa iş o kadar hızlı, temiz ve sonuç berrak, net görülür, anlaşılır oluyor. Buna inanamazsa ya da inanmakta zorlanırsa, bazen de inanmakta zorlanırsın. Yani birisi gelir karşına yönetmen olarak işte der ki sana, arkadaşlar bu oyunu hep beraber kotaracağız, hep beraber düşüneceğiz. Ha, anlarsın orada, dersin ki bu dersine çalışmamış. O dersine çalışmadığı zaman işte işler biraz böyle sarpa sarmaya başlar.
Peki sizce yönetmenliğin en sancılı tarafı nedir ya da zorlandığınız alanlar neler bu konuda?
Valla yönetmenlikle ilgili çok fazla soru soruyorsunuz ya, ben henüz bu işin başındayım.
İlk deneyiminiz.
Ben <laughs> bu bütün sorulara cevap verecek tecrübede ya da birikimde değilim şu an.
Estağfurullah.
Ama zorluğu herhalde hayal ettiğiniz şeyi oyuncuya anlatmak ve inandırmak galiba en zor kısmı.
Evet.
Tabii dersinize çalıştıysanız, ama oraya gelip de onun öncesinde çalışmayıp orada hayal etmeye başlıyorsanız o iş zaten
Ön hazırlık kıymetli.
o sarpa sarıyor tabii, tabii çok önemli.
Evet. Peki son olarak bir soruyla bitirelim sohbetimizi.
Ne olur.
Dördüncü duvar size ne ifade ediyor? Bir yönetmenin ve bir çevirmenin gözünden ayrı ayrı tanımlayabilir misiniz dördüncü duvarı?
Şimdi oyunun yapısına göre değişen bir şey dördüncü duvar. Yani gerçekçi bir metin koyduğunuzda realist, benzetmeci oyunculuk. Mesela Gideon'un Düğümü.
Ve böyle bir oyun koyduğunuzda seyirci o dördüncü duvarı hissetmeli. Ben dördüncü duvara inanan bir...
Olmalı.
Ben oyuncu olarak da dördüncü duvarı seviyorum. Seyirci olarak da dördüncü duvarı seviyorum. Ama oyuna göre tabii ki. Ama tabii ki göstermeci bir oyunda, işte ne bileyim bir Brecht'te, bir epik oyunda, bir göstermeci oyunda ya da bir işte komedide bu duvarın yıkılması gerekiyor. Oyunun üslubuyla ilgili, yazılma biçimiyle ilgili, yazarının tiyatroyla bakışıyla ilgili bir şey. O bizim için bir illüzyon, çok önemli bir illüzyon. Onu kurmak da bir başarı.
Onu hissetmek istiyorsun.
Onu izletebilmek de bir başarı. Ama tabii seyirciyi yok saymadan.
Evet.
İnce bir çizgi var.
Onun bilinciyle. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun bu keyifli
Çok sağ olun.
Çok güzel bir sohbetti, evet.
sohbet için. Evet.
Çok sağ olun.
<chuckles>
Görüşmek üzere o halde.
Umarım. Teşekkürler. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.